Selamünaleyküm arkadaşlar. Dünyanın en süper kanalına hoş geldiniz. Bugün size böyle hızlıca videoyu bitirmek istiyorum arkadaşlar. Çünkü Allah hızlıca bitirmek istiyorum deyince de video tam bitecekmiş de böyle olacakmış gibi oluyor. İşte bu videoyu kısa tutmam gerekiyor. Sonra bir tablet doluyor sonra depolaması. Ondan kısa tutacağım arkadaşlar. İlk önce bir bakalım bizim şu ağaçlara, böyle meyvelerine falan bakalım. Sonra eve bakarız şöyle. Tarlaya bakarız. Böyle meyveleri, çok güzel meyveler veriyorlar. Maşallah değil arkadaşlar. Şimdi bir şu karşıya gidelim, böyle karşısı da var. Karşıya gidelim, sonra orada gösteririm videoyu. Karşıda yerlerde gösteririz. Hazır göstereyim, sonu var işte. Tarlanın sonu var. Orayı da göstermiş olayım şimdi. Dolanırken da aklıma geldi bizim kayısı çekirdekleri. Biliyorsunuz video atmıştım daha video kayısı çekirdekleri videosu. Onları da işte büyütüyoruz. Büyüyünce eğer Allah izin verirse fidan olurlarsa onları da buraya dikeceğiz arkadaşlar. Evet şimdi kapatayım. İşte ne kapatması? Durdurayım videoyu. Hazır gitmişken arkadaşlar şu kabakları da göstereyim maşallah. Yine arkadaşlar bunlara da valla. Mük. Kabaklar mı karpuz mu? Pek iyi bilmiyorum ama yine süper. Süperler bunlar da. Biber de olabilirler bak arkadaşlar. Çok güzel. Söyleyeyim. Bak burada bizim armutlar da var. Evet sonunda bizim karşıya geldik arkadaşlar. Bizim karşıda işte bizim kameraman var. Yüzünü görmüş oldunuz. <laughs> Yüzünü gördünüz. Bizim kayısılar var. Bir de yetişkin sesleri. Domatesleri de göstereyim hazır gitmişken. Bak burada da domatesler var. Kırmızı olan var mı diye bir bakayım. Kırmızı olanlar da vardır. Aradım bir tane şurada azıcık olsun kırmızı olmuş bir tane domates gördüm. O süper yani arkadaşlar. Burada da çok oturmayayım. Akrep falan çıkar şimdi, kuyruklu falan. Öldürür aman beni. Ya 24 saat bağırırım ya da öldürür beni. Arabaya bak. Ha bir de söyleyeyim. Kesin şu sesi ya. Bir söyleyeyim arkadaşlar. Bir burada şey bu video yarın gelir ya da bugün gelir. Orasını bilmiyorum valla. İşte burada güzel bir tane de biberimiz var arkadaşlar. Bu da bu tarladan. Biberin nerede olduğunu bilmiyorum ama. Galiba o kabak sandığımız şey. Yer biber olabilir. Allah bilmiyorum. Ama işte bu da süper tarlanın biberi. Burası da mangal yeri arkadaşlar işte.
Ama bak dikkat et annem, çok kötü kayıyor.
Tamam dikkat ederim.
Heh, tamam. Soğanları atalım.
Anneanne susar mısın? Susar mısın? Videoya senin sesin de geliyor.
Sustum.
Evet arkadaşlar. Burada da bizim küçük ev var. Mangal yerini görmüştünüz. Süper anneannemin de sesi çıktı mangal yerinde. Burası da buzdolabı. Buzdolabında neler varmış? Bir bakayım. Bozulmuş bir tane kola. Böyle adını bilmediğim bir şey var. Neymiş lan? Galiba vallahi bilmiyorum bunun ne oldu. Çok da göstermeyeyim, telif falan yeriz. İşte burada kıyafetler var. Burada da en süper oynamayı sevdiğim hokeylerim var. Burada da süper bir şapka var. Hatta giyeyim ama siz benim yüzümü göremeyeceksiniz bugün. Ses geldi galiba. Burada da süper süper kaç yıllık radyomuz var. Ve burada da çim biçme makinesi gibi bir şey var. Bilmiyorum, çok da dokunmayayım, kurcalamayayım. Babam kızar yoksa. Bu dolapta da birkaç yiyecekler var. Burada da yazı şeyi var. Kurcalamayayım dedim ama bir kurcalayayım şunu. Elimde tablet olduğu için pek de kurcalayamıyorum. Ve dışarıda da süper süper bir kavga var. Burada da süper süper bir şey var. Evet, cıvıttım iyice. Şimdi bir gidek benim rahatlama yerime. Gördüğünüz az önce ama şimdi daha güzel gösterir. Burası da benim tarlada dışarıda koltukta durduğum özel rahatlama yerim. Böyle oturuyorum burada, rahatıma bakıyorum. Şimdi depolamada olmadan bir videoyu bitirek. Ama şimdi değil, birazdan bitiririz. Ayağımı kanattım bu arada. Canım istedi. Burada da aşılanmış süper süper bir ağaç var. Ve bizim patlak topumuz var. Ve ikinci patlak topumuz da burada. Aga be, keşke patlatmasaydık. Çok para gidiyor ya. Burada da süper süper bir makine var. Buralarım bir yer sıcaktı da valla sıcak olan kısmına dokunayım da yakayım dedim. Sonra tableti düşürüyorum, ağlıyorum. İşte ne ağlaması. Valla 1200 lira gidiyor. Ay anam babam dövüyor beni. Dayağı yiyorum, ağlıyorum işte öyle. Güzel güller var. Burada da güzel güller var işte. İnşallah bunları sökmezler annem babam. Çünkü çok güzel çiçek açmış gül. Ama arkadaşlar, gülü seven dikenine katlanırmış. Ama ben sevmiyorum, ondan katlanmıyorum. Şarkı geliyorsa kusura bakmayın arkadaşlar. Şarkı geliyorsa kusura bakmayın. İşte burada da özel alet edevatımız olduğu yer var. Özel alet edevatımızla da böyle takılıyoruz. Burada da garip bir burada var. Burayı kapatayım artık. Ve burası da güzel gölge alan. Şimdi buradan akrep falan çıkar. Ölürüm. Ben buradan çekiliyorum. Video bu kadardı arkadaşlar. Tarlayın çoğunu tanıdığınız.
Kardeşim de ağlıyor vallahi. Mor skuturu olan kardeşim. Evet. Burada da garip bir şeyler var böyle. Domates bile. İşte burası da domates olabilir. Evet, bugünlük bu kadardı. Görüşürüz.